Bukoleon Sarayı'ndan biraz daha Yeni Kapı'ya doğru devam ettiğinizde Bukoleon Sarayı'nın aslında başka parçalarının da olduğunu görebiliyorsunuz. Hemen arkada gördüğünüz yer, minaresi olan yer Küçük Ayasofya. Küçük Ayasofya'ya birazdan inceleyeceğiz. Ancak sol tarafa baktığınızda bir yapı daha var. Burası Fransız Hapishanesi. Şimdi bir de Fransız Hapishanesi'ne bakalım. Burası Osmanlı döneminde yapılmış bir hapishane yapısı. Biliyorsunuz kapitülasyonlar vardı Fransızlara verilmiş olan ve Fransız vatandaşları suç, suç işledikleri zaman bu yapıda tutuluyorlardı. Fransız yasalarına göre yargılanıyorlardı. bin dokuz yüz on dört yılında bu yapı kullanım dışı kalıyor ve sonrasında Cumhuriyet döneminde de valilik ahırı olarak kullanılan bir yapı. Şimdi ise Kültür Turizm Bakanlığı'na bağlı. Şimdi biraz da içeriye bakalım. Fransız Hapishanesi'ni inceleyelim. Fransız Hapishanesi'nin girişine geldik. Önünde bir bilgilendirme notu bulunuyor. Fransız Hapishanesi diyor. Osmanlı Devleti'nde bin beş yüz otuz beş yılında Kanuni Sultan Süleyman tarafından Fransa'da verilen ve daha sonraki yüzyıllarda genişletilen imtiyazlarla Fransızların Osmanlı topraklarında kendi ülkesinin kanunlarını uygulamasına müsaade edilmiştir diyor. Suç işleyen Fransızların mahkumiyetlerini geçirmeleri için Eminönü Kadırga semtinde yirmi odası, yemek salonu, mutfağı, hamamı, banyosu ve mahkumların dolaşabilmesi için iç avlusu olan bir hapishane yaptırılıyor. bin dört yüz metrekare zemine oturtulmuş, sekiz yüz metrekare normal katı ve üç yüz metrekarede terastan ibaret olan bir yapı. bin dokuz yüz on dört yılında da kapitülasyonlar kaldırıldıktan sonra yabancılara ait bu tür binalarla beraber buraya da el konulmuş. Fransız Hapishanesi Osmanlı Devleti tarafından el konulduktan sonra da valilik ahırı olarak kullanılmış. Evet, şu anda biraz içeriye girip bakalım. Evet, İstanbul Röleve ve Anıtlar Müdürlüğü'nün yapısı olarak şu anda kullanılıyor. Hemen sol tarafta bir tane eski bir ev bulunuyor. Son derece şık aslında. En üst bölümü görüldüğü üzere ahşap bir bina. Evet, hapishanenin binası da burası. Eski Fransız hapishanesi.
Hemen arkada Küçük Ayasofya'yı görüyoruz. Şöyle arka tarafa doğru bir bakalım. Hapishanenin ön yüzü bu şekilde. Arka taraftan da yolun altından bir geçit bulunuyor. Burayı da bir inceleyelim.
Başvuru hesabımız var.
Burası arkadaki mahallelere geçişin kullanılıyor. Evet, bahçesi bu şekilde Fransız hapishanesinin.